Tabii ki adli soruşturma kapsamında bu patlamanın nedeni ve buna neden olan kişiler varsa, kişi ya da kişiler varsa bununla ilgili adli tahkikatın sonucunda bu elbette ki belli olacak. Ve bu kapsamda da şu anda on gözaltı söz konusu. Ee, kazada, patlamada sorumluluğu tespit edilen on kişiyle ilgili gözaltı süreci şu anda devam ediyor.
Şirket yöneticisi mi Sayın Bakanım?
Orada özellikle o kazanın e, meydana gelmesinde e, rolü olabilecek kişiler, düşünülen kişilerle ilgili olarak. Tabii bu e, bilirkişi raporu ortaya çıktıktan sonra e, asıl kusurlu kişiler belli olacaktır. Ama şu anda tedbiren e, ifadeler doğrultusunda ve ilk tespitlere göre sorumlu olduğu düşünülen, e, kazaya neden olduğu düşünülen ve ihmali olduğu düşünülen kişilerle ilgili olarak da on kişinin gözaltına alındığını söyleyebiliriz.